Hali hayatında kazananlar kendisini nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazı Kur'an'a hizmet etmiş, dinimize hizmet etmiş, İslam yoluna hizmet etmiş, kıymetli büyüğümüzü hala hayatınızda bu şahitliği yaptığınız gibi ahirette de şahitler kaim olduğunda şehadetinizi tekrar eder misiniz?
Ederiz.
Dünya ve ahirette müteallik cümle haklarınızı helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Helal ediniz.
Helal olsun.
Razı mısınız kendisinden? Allah-u Teala kıymetli hocamızdan ve cümle cemaattan burada hazır olan kardeşlerimizden ve bizden razı olsun. Amin. Elhamdülillahi kâle fil kitâbil kerim. Kullu nefsin zâikatül mevt ve ileyna turcaun. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve ala alihi ve ashabihi lezîne izâ asâbethum musibetun kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Ya Rabbi sen fazl-ı kereminle hocamızı affeyle, mağfiret eyle.
Amin.
Ziyarete hasenata tebdil eyle.
Amin.
Sen kendini yüksek derecelere ihsan eyle.
Amin.
Medreseleri kapanmaktan muhafaza eyle. Mahşer sabahına kadar defter-i amali açık kalan dostlarına ilhak eyle.
Amin.
Cümlemize de rahmet eyle, hepimizi affeyle, mağfiret eyle.
Amin.
Amin diyen dillerinden cehennemden azat eyle. Başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ehli beytinin ve ashab-ı birliğinin, cümle ulemamızın, meşayihimizin ve hasaten kıymetli Resul Bölükbaşı Hoca Efendimizin ruhu şerifine Fatiha.